Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Amerika'da en çok yaptığımız vize başvuru türlerinden olan E-2 yatırımcı ve E-2 çalışan vize ve statü türlerinden bahsetmek istiyorum. Öncelikle E-2 vizesini kimler alabilir? Çok kısaca bundan bahsedeceğim. E-2 vizesini yatırımcı olan kişiler ve bu yatırımcıların yanında çalışan olarak gelebilecek kişiler alabilmektedir. Öncelikle daha sık karşımıza çıkan E2'nin yatırımcı kısmını sizlere anlatmak istiyorum. Sonrasında da çalışan kısmını anlatacağım. E-2 vizesini veya statüsünü alabilmek için 8 tane ana şartı taşımak gerekiyor. Bu şartlardan birincisi Amerika'nın E-2 anlaşması yaptığı ülkelerden birinde doğmuş olmak. Bunun pasaportunu taşıyor olmak. Biraz daha açmak gerekirse Türkiye'nin, Azerbaycan'ın, bu gibi ülkelerin Amerika ile E-2 anlaşması olduğu için en çok bu ülkelerdeki müvekkillerimizle bu başvurularımızı yapabiliyoruz. Ama Suriye, Irak gibi ülkelerin Amerika ile E-2 üstünden bir anlaşması olmadığı için her ülke vatandaşı E-2 başvurusunu yapamıyor maalesef. Eğer E-2 anlaşması olmayan bir ülke pasaportunuz varsa başka E-2 anlaşmalı bir ülkeden vatandaşlık alarak sonrasında Amerika'ya E-2 başvurusunu yapmayı düşünebilirsiniz. Bu da bizim çok sıkça önerdiğimiz ve yaptığımız stratejilerden bir tanesi oluyor. İkinci şartı Amerika'ya İngilizce karşılığı substantial bir yatırım yapmanızı bekliyor regülasyonlar. Burada bu ciddi yatırımı birazcık açmak gerekiyor. Bu ciddi tutarın kanunda bir karşılığı bulunmamaktadır. O yüzden herhangi bir minimum miktarı söylemek mümkün değildir. Ama teamülden gelen genelde 100 bin dolarlık bir meblağdan bahsedilir. Amerika içerisinde ise 50 bin doların altına dahi E-2 statüsü alınabildiği görülmüştür. Burada dikkat edilmesi gereken nokta bu ciddi yatırımın yatırım yapılacak işe göre belirlenmiş olmasıdır. Bir oran orantı yapmaktadır göçmenlik bürosu ve konsolosluk. Örnek vermek gerekirse bir fotoğrafçı stüdyosu üstünden E-2 almak istiyorsanız 50 bin dolarlık bir yatırımla Amerika içerisinden kabul alabilirsiniz. Ama çok işlek bir yerde, çok büyük bir şehirde 200 bin dolarlık bir petrol ofisine yatırımla E-2 alamayabilirsiniz. Neden? Çünkü oran olarak petrol ofisine yapılan yatırımı ciddi ve yeterli bulmayabilir göçmenlik bürosu veya konsolosluk. Özellikle E-2 başvurularında bu noktayı bir avukata danışmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü sizin iyi bir yatırım olarak nitelendirdiğiniz miktar bizler için yeterli bir yatırım olarak görmeyebiliriz. Bu sebeple baştan yanlış yapılacak bir yatırımdan dolayı E-2 başvurunuz reddolabilir. Üçüncü gereklilik ise açacağınız işletmenin aktif bir işletme olması. Yapmış olduğunuz emlak yatırımları, borsa yatırımları pasif yatırım olarak addedilir. Mesela emlak yatırımlarını nasıl aktif hale getirebilirsiniz örneklerini vereceğim. Eğer siz Florida'dan bir sürü Airbnb'ye verebilmek için emlak alırsanız bunları aktif hale getirebilirsiniz. Neden? Çünkü bir Airbnb işletmesini işletebilmek için genelde bir menajer, bir temizlikçi, marketingçi gibi istihdam sağlayacağınız ve sürekli aktif olacak bir işletme haline gelebilir. Aynı şekilde otel yatırımları, pansiyon gibi emlak yatırımları da aktif hale getirilebilir. Yatırımlara örnek en çok ürün satışları ve hizmet satışları olarak örnek verebiliriz. Mesela bir AVM'de açılan bir dükkan ya da bir muhasebe şirketi dahi hizmet yaparak E2'ye kalifiye olabilir. Dördüncü gereklilik ise yatırım yapacağınız işin marjinal bir işletme olmaması gerektiğidir. Şimdi bu marjinallik nedir? O çok teknik bir terim. Marjinal olma kuralı şudur. Eğer bir işletme getireceği geliri kişinin kendi ailesini ve Amerika'da başkalarını istihdam etmesi noktasında yeterli karı elde edemeyecek bir işletme ise, gelecekte de bunu vaat edemiyorsa bu işletme marjinal bir işletmedir ve E2'ye konu olamaz. Buna bakmak istiyor Göçmenlik Bürosu ve Konsolosluk. Biz bu marjinallik kuralını nasıl çürütebiliyoruz onu anlatacağım. Biz eğer bir işletmenin iyi gelir elde edebileceğini kanıtlayabiliyorsak, bu nasıl olabilir mesela? Hali hazırda işletme açılmıştır ve aylık güzel cirolar, güzel net karlar yapıyordur. Veya henüz yeni açılacaktır ve ona benzer başka işletmeler örnek gösterilerek biz bu kuralı çürütebiliyoruz. Aynı şekilde iş planı dediğimiz bir business plan her E2 dosyasında eklediğimiz için bu business planlerde de bir işletmenin 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl, 4 yıl, 5 yıla kadarki olan bütün tahmini kazançlarını biz Göçmenlik Bürosu veya konsolosluğa sunarak bu işletmenin ne kadar kazanacağını gösterebiliyoruz. Bu sayede şirketin marjinal bir şirket olmadığını kanıtlayabiliyoruz. Beşinci gereklilik ise sizin E2 için Amerika'ya bu şirketi büyütmek ve geliştirmek için geleceğinizi göstermemizdir. Bu gereklilikte istenilen şey nedir diye sorarsanız, burada kişinin bu yatırımı baştan yapıp sonra pasif bir şekilde yatmasını istemediği için böyle bir gereklilik getirmişler. Eğer siz bu yatırım yapıyorsanız bu yatırımın yükümlülüklerini de yerine getirmenizi istiyor. Yani gelip burada şirketi yönetmek, büyütmek, istihdam sağlamak gibi yeterliliklerini yaptığınızdan emin olmak istiyorlar. Bir diğer gereklilik ise yatırımcının bu yatırım yaptığı miktarı meşru yöntemlerle elde ettiğini göstermemiz gerekiyor. Meşru yöntemlerden elde etmiş olmak ne demek? Biraz bunu açıklamak istiyorum. Kısaca paranın kaynağını merak ediyorlar. Bu parayı sen Türkiye'de ya da başka bir yerde çalıştığın paralarla mı kazandın? Emlakın vardı, emlakını sattın da mı aldın? Aracın vardı, aracını satıp mı aldın? Ailenden, arkadaşlarından sana hediye veya borç olarak mı verildi? Bankadan kredi olarak mı çektin? Ya da bir kripto param vardı, bunun değeri arttı ve bunu satarak mı bunu yaptın? Bunların hepsi meşru yöntem sayılıyor. Burada amaç bu paranın bir kara para aklanma yöntemi olarak kullanılmamasını giderme amacıyla böyle bir gereklilik getirmişler. Burada en çok dikkat etmek istediğimiz şey bizim özellikle yüksek miktarlardaki yatırımlarda kişinin para kaynakları farklı olabiliyor. Burada gerçekten para kaynağının en sonuna kadar giderek O zinciri bozmadan hepsinin meşru yöntemlerle elde edilmiş kaynaklar olduğunu anlatmak gerekiyor. Bir diğer gereklilik ise genelde çoğu yatırımcının anlamakta ve mantık kurmakta güçlük çektiği bir konu. Bu konu ise paranın geri dönülemeyecek bir şekilde yatırılmış olmasını istiyor Amerikan Konsolosluğu veya Göçmenlik Bürosu. İngiltere'deki Ankara Anlaşması gibi önce bir iş planı yapıp aldıktan sonra yatırım yapma değil, yatırımı önden yapma, ardından vizeyi alıp alamama mevzusu söz konusu. Dolayısıyla yatırımcılar da neden bu şekilde bir yöntem çizmiş diye genelde bize de hayıflanıyorlar ve ben de mantıklı buluyorum bu hayıflanmayı. İşte bu noktada doğru avukatla çalışmanın önemi gündeme geliyor. Çünkü siz eğer bir yatırım yaparsanız, bu baştan E2 alamayacağı belli olan bir yatırımsa bütün bu yapmış olduğunuz yatırım çöpe gidecektir. Bu konuda yatırımlarınızın çöpe gitmemesi için bir tane ipucundan bahsetmek istiyorum. Biz bazı müvekkillerimize yapacakları yatırım için escrow denilen kuruluşlara paranın yatırılıp ardından eğer kişi E2 alırsa, yani vizeyi alırsa bu paranın karşı tarafa geçirileceği şekilde sistemler kurup kişinin parasını çöpe atılmasını engelleyebiliyoruz. Bu sayede riskli yatırımlarla dahi E2 alınabiliyor. Son olarak yatırım yapan yatırımcının vize süresi bittikten sonra Amerika'dan ayrılacağını da göstermesini istiyorlar. Biz bunu genelde yatırımcının hazırladığı bir mektupla kanıtlayabiliyoruz. Sizlere biraz da E2 çalışan vizesinden bahsetmek istiyorum. E2 yatırımcılarına göre biraz daha az yaptığımız ve az gördüğümüz bir tür. Bu vize türünde ise E2 yatırımcıları E2 çalışanlarını getirebiliyorlar kendi işletmelerine. Genelde kişiler kendi ülkelerinden, mesela bir Türk yatırımcı var diyelim burada, çalışanını Türkiye'den E2 çalışan vizesiyle getirebiliyor. Yatırımcılar kurmuş oldukları işletmelerde E2 çalışanlarını iki türde getirebiliyor. Bir, genel müdür veya yönetici pozisyonunda. İki, o işletme için olmazsa olmaz pozisyonlarında. Şimdi sizlere biraz örnek vererek kafanızda canlandırmanızı isteyeceğim. Örneğin Türk bir yatırımcının açmış olduğu büyük bir restoranda bu restoranı yönetici olarak getirdiğimiz bir pozisyon vardı. Aynı zamanda usta olarak olmazsa olmaz çalışan kategorisinden getirdiğimiz bir örneği düşünebilirsiniz. Burada fark ettiyseniz kural, Türkiye vatandaşı olan yatırımcının yine Türkiye vatandaşı olan genel müdür, yönetici veya olmazsa olmaz bu örnekte ustayı getirmesi söz konusu. Burada hepsinin aynı milletten olması gerekiyor. Şimdi de yatırımcı ve çalışan olarak gelenlerin eş ve çocuklarının durumlarından bahsetmek istiyorum. Eşler Amerika'da sınırsız çalışma hakkına sahip oluyorlar ve istedikleri alanda çalışabiliyorlar. Çocuklar ise eğer 21 yaşından küçükse ana başvurana dahil olup Amerika'ya gelebiliyorlar ve buradaki okullarda ücretsiz olarak okuyabiliyorlar. Maalesef eşlerde olduğu gibi çocuklara herhangi bir çalışma hakkı verilmiyor. Son olarak E2 vize veya statüyü nereden alabilirim sizlere anlatmak istiyorum. E2 vizesini sadece konsolosluklardan alabiliyorsunuz. Yani pasaporta basılan vizeyi sadece konsolosluklardan alabiliyorsunuz. Avukatınızla hazırlamış olduğunuz paketi konsolosluğa gönderdikten sonra genelde konsolosluklar sizlere bir randevu günü veriyorlar ve bu randevu gününde giderek konsolosluklardan 5 yıla kadar Amerika vizesini pasaportunuza bastırabiliyorsunuz. Pasaportunuza bastırıldığı için de Amerika'ya gir çık yapabiliyorsunuz. İki vizesiyle Amerika'ya giriş yaptığınızda 2 yıllık kalma hakkı verildiğini unutmamanız gerekir. Her 2 yılda bir Amerika'dan çıkıp tekrar girmeniz gerekmektedir. Şu anda İstanbul Konsolosluğu maalesef en yakın tarih olarak Mayıs-Haziran 2025 tarihine randevu vermektedir. İstanbul Konsolosluğu'ndaki yoğunluktan dolayı geç verilen bu randevu tarihlerinin önüne geçebilmek için farklı ülkelerden 2 güne, bir haftaya, bir aya kadar kısaltacak şekilde E2 randevuları alabiliyoruz. Amerika'ya herhangi bir vize türüyle geldiniz. Bu turist olabilir, öğrenci olabilir, J1 Work and Travel olabilir. Siz eğer E2 statüsüne geçmek istiyorsanız ilk aklınızda tutmanız gereken şey statünüzü korumanız gerektiğidir. Eğer statünüzü korumadıysanız E2 statüsüne geçemezsiniz. Eğer Amerika'ya sınırdan geldiyseniz maalesef statünüz olmadığı için E2 statüsüne geçiş yapamıyorsunuz. E2 statü değişikliği başvuruları ortalama 2 ayla 8 ay arası sürebiliyor. Bunu ama Premium Processing denilen ek bir bedel ödeyerek 15 gün içerisinde sonuçlandırtabiliyorsunuz. Amerika içerisinde E2 statü değişikliği yaparak E2'nizi aldığınız zaman maalesef pasaportunuza vize basılmıyor. Sizlere sadece E2 aldığınıza dair bir onay mektubu gönderiliyor. Ve bu onay mektubuyla Amerika'da E2 ile kalmaya devam edebiliyorsunuz. Yine 2 seneye kadar. Amerika'da içerisinden E2 almanın dezavantajı ise maalesef pasaportunuza vize basılmadığı için Amerika'dan çıkıp tekrar E2 ile giriş yapamıyorsunuz. Çünkü o kağıt sizin Amerika'ya giriş yapmanıza izin veren bir kağıt değil. Amerika'ya tekrar E2 ile giriş yapmak istiyorsanız dünyadaki herhangi bir konsolosluktan E2 vizesini pasaportunuza bastırarak o şekilde giriş yapabilirsiniz. Bugün kısaca E2'nin ne olduğunu, türlerini, nasıl alınabileceğini, nerelerden alınabileceğini konuşmuş olduk. Bu konularla ilgili sorularınız olursa alta yorum olarak yazabilirsiniz veya ofisimizin iletişim bilgileri üstünden bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanalımızı takip etmeyi, üye olmayı lütfen unutmayın. Bundan sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.